Başkan Beyoğlu, 15 Temmuz, bir milletin yeniden uyanışıdır. Devletin içerisine sızmış olan FETÖ'cü hainlerin 15 Temmuz 2016 tarihinde kalkıştığı alçak darbe girişiminin 6. yılı nedeniyle açıklamalarda bulunan AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, doğudan batıya kadar milletin yekvücut olarak destansı bir başarıya imza attığını söyledi. Tarih boyunca özgürlüğüne ve bağımsızlığına sevdalı olan milletin o gecede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bir destan yazdığını anlatan Beyoğlu, hainler başarmış olsaydı bugün belki parçalanmış ve dağılmış bir ülke gerçeğiyle karşı karşıya kalacaktık. Ama o gece milletin iradesi ve iman gücü kazandı. Tarihte birçok destanımız var. 15 Temmuz'da nesiller boyu bu aziz milletin emperyalizmin uşaklarına tokat vurduğu tarih olarak hatırlanacaktır, dedi. 15 Temmuz destanının 6. yıl dönümünde açıklamalarda bulunan Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, yıllarca ekmeğini yedikleri millete ihanet ederek namluyu milletin üzerine çeviren FETÖ'cü hainlerin o gece milletin direnişi karşısında ağır bir yenilgiye uğradığını söyledi. Emperyalist güçlerin devletin içerisine yuvalanan taşeronların vasıtasıyla Türkiye'yi ele geçirmek istediğini anlatan Beyoğlu, hainler başarsaydı bugün Irak ve Suriye'den farkımız kalmayacaktı. Doğu ve Güneydoğu'yu da karıştırarak kardeşi kardeşe vurdurtmak gayesiyle iç savaş çıkaracaklardı. Çok şükür kahraman milletimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın mazluma güven, zalime korku veren liderliğinde bu hainlere fırsat vermeyerek planlarını başlarına yıktı. Bu millet hürriyetine sevdalıdır, bunun için tarih boyunca bedel ödemiştir. İradesine de bayrağına da birliğine de ölümüne sahip çıkar. Bunu o tarihi gecede hainlere karşı gösterdiği kahramanlıkla tüm dünyaya bir kez daha duyurmuş oldu, dedi. Hainler planlarından vazgeçmedi, çok dikkatli olmalıyız. Hain planın aynı zamanda milli ve manevi değerleri hedef alarak nesillerin geleceğini yok etmeyi de amaçladığına vurgu yapan Başkan Beyoğlu, milletin direnişi karşısında hezimete uğrayan karanlık odakların kirli oyunlarından vazgeçmediğini de kaydetti. Beyoğlu, bağımsızlığımızı ve milletimizin iradesini teslim almayı, nesillerimizin geleceğini yok etmeyi planlayan hain darbeye karşı millet olarak tek vücut olduk. Hain darbe planı, ülkemizin özgürlüğü kadar manevi değerlerimizi de hedef alıyordu. Allah, kurmuş oldukları tuzağı kendi başlarına yıktı.
Doğudan batıya kadar kenetlenerek elde etmiş olduğumuz bir zafer oldu. 2023'te yüzyılın en önemli seçimini yapacağız. Hainler hesaplarından vazgeçmiş değil. İçeride ve dışarıda ülkesinin hizmeti için büyük mücadele veren Cumhurbaşkanımızla hesaplaşıp kazanımlarımızı yok etmek istiyorlar. Her zamankinden daha dikkatli olmak zorundayız. Milletimizin ferasetine olan inancımız sonsuzdur. Bu vesileyle o tarihi gecede vatan ve iman aşkıyla hainlere karşı direnirken şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimizi minnet ve şükranlarımı sunuyorum, dedi.